Sevgilim bir şey söyleyeceğim sana. Dün attığım story'yi gördün mü? <clears throat> Ay konuşamadım Engin.
Hangisi?
Maç üç bir bitecek dedim. Öyle hissediyorum dedim.
Evet evet gördüm.
Maç kaç kaç bitti?
Maalesef üç bir.
Bu konularda çok hissiyatlıyım Engin, biliyorsun değil mi?
Ama sen kim kazanacak demiştin.
Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünmüyordum bu arada ben zaten.
Allah Allah.
Hmm.
Bunları da sen düşünme o zaman artık.
Düşünmeyeyim değil mi?
Düşün.
Pazar günü maça mı gidiyoruz Engin?
İnşallah.
İnşallah. Bakalım. Enerjin yok. Kendine gel. Bir sallan bakayım şöyle ya. Bir salla kendine. Şöyle şöyle yap. Geldi mi?
Ya.
Ben getireceğim senin enerjini. Sıla. Story çekmişsin. Story demişsin story. <laughs>
Story.
Sıla.
Ne olacak benim bu söyleyememeli?
Bilmiyorum ki aşkım ya. Ay. Burası Aslanlı yolmuş. Anıtkabir'e geldik. Atamızı ziyaret edelim istedik. Milan da çok gelmek istemişti. Sevgilim, güzel oldu geldiğimiz. Bakın böyle aslanlar var. Başınız aşağıda yürüyorsunuz. Ay. Vallahi tam geldik, kapandı şu an, şaka mı? Eyvah. Kapandı.
Biraz trafiğe kaldık.
Vallahi. Ay nasıl güzel. Maşallah. Nasıl güzel, nasıl güzel. Gerçekten. Tüh. Ay keşke şurada nöbet değişimini görseydik.
Fotoğraf çekebilir miyim?
Tabii. Ne yaptın gelin?
Bir
Fırında lahmacun mu yaptın bize?
Lahmacun açtım.
Çok zahmet oldu.
Vallahi yiyemem ki ben Kübra.
Olmuş değil mi? Olmuş olmuş. Dilara ben buldum.
Ayran gelsin de ben öyle yiyeyim.
Gelme. Oldu.
Son direkt <laughs> kurulması.
Benim özel ayranım var ya.
Açın. Bir şey söyleyeceğim size. <laughs>
Hey ne oldu? Sorun yok. Ben iyiyim.
Kilo düşen bir şey yok ki onda. Salak. Şu anda en acilinden kalkıp duş almam lazım. O şapurdatarak yiyen kim şu an aranızda? Sıla'dır kesin.
Dilara.
Dilara mı?
<laughs> İsim veriyorum.
Bu Dilara'da da şöyle bir şey var arkadaşlar. Gerçekten. Kör olasıca yiyor yiyor kilo almıyor. Çok enteresan bir tip.
Benim gibi mi?
He? Aynen. Buse'ye bak yazık orada oturup kokluyor.
Yok yok, aldım bir tane, dayanamadım.
Yedi ki yiyor. Buse'cim ye yani çok rica edeceğim. kırk yedi kilosun, saçmalama.
Ya sen bir tane yarım yer misin ne olur?
Ben Sıla'nkini cidden canım istemiyor. Gerçekten istemiyor. Bir an bu arada şişlerim iniyor kızlar, fark ettiniz. Bak şurada sertlik var. O da gidince bak güzel bir hat çıkıyor ortaya.
Evet bak salatası güzelmiş. Şu.
Enerji. Benim peki çorapların şekli. Dur göstereceğim. Çoraplar. Ay ay nasıl çıkacağız akşam bilmiyorum. Evet bu kadar kızız. Hiçbirimizde bordo ruj olmaması elbisem için. Bir de övünüyorum şu kadarcık makyaj malzemesi <laughs> getirdim diye. He? Buse gelip gidip makyajını içeride yaptı. Neymiş efendim? Buranın ışığı çok fazla net gösteriyormuş.
Ters.
Evet, kusur gösteriyormuş.
Hı.
Ters ya.
Hadi giyinelim. Sıla bakayım sana. Aa bak bu ruj bana olabilir elbiseme Sıla.
İşte benim dediğim işte sana.
Ver onları süreyim.
Tamam kalem.
Böyle çiliyor. Patlatayım mı?
Gel. <laughs> Sıla. Bir bak ona Sıla. <laughs>
Deli. Gerçekten deli. Hazırım. Nasıl olmuşum aşko?
Ya çok güzel aşk o. Aynen.
Benim şu aynada bakılmayışım ne olacak? <laughs> Yani nasıl yapıyorlar şu aynada bakmayı?
Ay sakın ağzıma takıldı
Profesyonel.
Ya Buse bak bir şey söyleyeceğim sana, öyle çiğneme.
ama. Özür diliyorum.
<laughs>
Ne oldu şimdi? Niye bu kadar güzel oldu? Yani mesela bir sinir bozdu da neyse. Şu elbise kötü ama. Çok güzel bir elbise. Dövmesi ortaya çıktı ya. Maşallah maşallah. Mükemmel.